Ebyad Bin Hammâl El-Meâribi. Ebyad Bin Hammâl El-Meâribi radıyallahu anh'in künyesi ve nesebine dikkatli bakılınca, onun Yemen taraflarında Mearib bölgesinde doğup ve oralarda yaşadığını aşağıdaki rivayetlerden anlamak da mümkündür. Ancak hangi yılda ve nerede doğdu, hangi tarihte ve nerede öldüğü yolunda elimizde kesin bilgi yoktur. Onun hakkında sadece şu rivayetler mevcuttur. Ebyad Bin Hammâl el-Meâribi'den. Yüzümün derisi soyuluyordu. Neredeyse burnum kaybolmak üzereydi. Durumu gören Resulullah bana hayır duada bulundu. Yüzümü sıvazladı. O günden sonra yüzümdeki bu yara ve izler tamamen kayboldu. Ebyad Bin Hammal radıyallahu anh'ten rivayete göre kendisi Resulullah'a gelerek tuz madeninin bulunduğu bir tuzlanın kendisine verilmesini istedi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona onu bağışladı. Ebyad dönüp gidince orada bulunanlardan biri, "Ya Resulallah, ona neyi bağışladığını biliyor musun? Kesintisiz devamlı akan bir su bağışladın," dedi. Bunun üzerine Resulullah o tuzlayı ondan geri aldı. Bu sefer Ebyad, erak ağaçlarının bulunduğu yerlerden toprak bağışında bulunmasını istedi ve Resulullah ona şöyle buyurdular. Yaşlı develerin erişemedikleri uzak ölü araziler olursa olabilir. Sünen-i Ebu Davud'da şöyle rivayet edilir. Ebyad bin Hammal radıyallahu anh'ten rivayete göre kendisi Resulullah'a geldi ve tuzlanın kendisine verilmesini istedi. İbn-i Mütevekkil, Mearip'teki tuzlayı diye rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de orayı ona vermiş. Ebyad dönüp giderken bir adam, ona ne bağışladığını biliyor musun? Su gibi para akan bir tuzlayı verdin, demiş. Bunun üzerine Resulullah o tuzlayı o şahıstan çekip aldı. Ebyad bu defa misvak ağaçlarının çok bittiği bir koruluğun kendisine verilmesini istemiş. Resulullah da ona şöyle buyurmuşlardı. Develerin otlamak üzere gidemeyeceği yerleri verebilirim. İbn Mütevekkil bu bölümü, develerin ayaklarının erişemeyeceği uzak yerler diye rivayet etti. Muhammed bin Hasan el-Mahzumi bir önceki hadisin son bölümünü şöyle rivayet etti. Ben sana deve ayaklarının erişemedikleri yerleri verebilirim.
Yani develer başlarının erişebildiği yerdeki otları yer, ağacın ondan sonraki bölümleri ise korunmuş olur. Ebyad bin Hammal radıyallahu anh'ten rivayete göre, kendisi Resulullah'a misvak ağaçlarının koruluğu durumunda olan yerin durumunu sormuş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, "Erak misvak ağaçlarında özel mülkiyet yoktur" buyurmuş. Bu sefer Ebyad bin Hammal, özel mülkiyet sınırları içinde bulunan misvak ağacından sormuş, Resulullah da yine misvak ağacında özel mülkiyet olmaz buyurmuş. Ravi Feraç dedi ki, özel mülkiyet sınırları içerisinde sözüyle etrafı çevrildi ve ekilen araziyi kastetmiştir. Taberani rivayet etti. Yemen'deki işi bozulduktan sonra Ebu Bekir'e geldi. Ebu Bekir, Resulullah'ın zekat hususunda onunla yaptığı anlaşma şartlarını aynen kabul etti. Ebu Bekir'den sonra sadece zekat işleriyle meşgul oldu. Adı geçen bu sahabinin aile bireyleri ve kendisinin menkıbeleri hakkında elimizde daha fazla bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.